Zafer T V'ye ve Gizlenenin Peşinde programına hoş geldiniz. Bugün yine size çok özel bir mekandan sesleniyoruz. Burası Hace Bayram Veli'nin ana toprağı, ana vatanı, onun doğduğu topraklar. Ee, Ankaralılar iyi biliyor. Ee, yeni adıyla, e, çok özel bir ad olmadığı anlaşılıyor. Adıyla ilgili de sonra bir değerlendirme yaparız. E, Solfasöl'deyiz. E, ancak bugün e, biraz Hacı Bayram'ı ama daha çok e, çok az bildiğinizi düşündüğüm, belki de hiç e, tatmadığınız e, çok özel bir bitkiyi ve onun lezzetini konuşmaya geldik. E, bugün tahrin konuşacağız, tenhur konuşacağız, tarhun konuşacağız. Farklı aksanlarla söylenişi var ama çok özel bir bitki. E, bu, bu bana bu hatırlatmayı yine her zaman olduğu gibi bir o araştırmacı ruhu her gün kabarıyor, her gün kabarık duruyor belki de. E, Seyfettin Başkanımla beraberim. Seyfettin Aslan e, tarhun meselesinde duyarlılığı vardı ve bana hatırlattı bunu. E, hatta ben o kadar heyecanlandım ki e, oturdum bir köşe yazısı yazdım tarhunla ilgili o güne kadar toparlayabildiklerimle. Ama bugün e, onun ana vatanındayız. E, çok kıymetli bir yetiştiricisi Yaşar Bey de e, şu an konuğumuz. E, size biraz tarhun anlatacağız. Başkanım nasıl başlayalım?
Hulusi Gürpınar e, diyor ki ben çocukken e, Kadıköy pazarında e, tarhun Ankara'dan geldi sizin için, tahrin İstanbul, İstanbul Kadıköy pazarında tahrin sizin için geldi, Ankara'dan geldi diye duydum diyor.
İstanbul, İstanbul Kadıköy'de. Hmm. Hmm.
Fakat tahrinin e, tarihi ta Orta Asya Sibirya bozkırlarından başlıyor, ta Paris'e kadar gidiyor. Yani bu Anadolu coğrafyasının çok daha dışında, hatta Çin tıbbında bile çok geniş araştırmalar var tahrinle ilgili. Araştırdıkça pek çok da kaynağa ulaştık açıkçası.
Doğru. Hocam Fransa dediniz, e, ben de onu özel olarak araştırdım. E, Fransız mutfağının özellikle balık yemekleri sırasında kullanılan en kıymetli baharatı, o kurutulmuş haliyle, baharat kimliğiyle e, Fransızların bir numaralı baharatı.
Evet, şimdi şöyle dediniz ya hani araştırma, ben hep kaynağa dayanırım biliyorsunuz. Ankara'nın e, evet Ankara'nın Mutfak Kültürü ve Yemekleri kitabında Kamil Toygar, Ner- Nermin Berkok Ankara yemekleri arasında yoğurtlu çorbayı anlatıyor ve orada tahrinli, özellikle oraya tahrin katıyor.
Evet. Güzel.
Aynı şekilde Ankara'nın Tarihi Semt İsimleri ve Öyküleri kitabında Şeref Erdoğdu tahrinden bahsediyor.
Güzel.
Ayrıca da biz e, Hacı Bayram'da da zaten tahrini biliyoruz, tarhunu biliyoruz.
Evet, evet,
Hatta o e, müritleriyle beraber e, yaşadıkları huşu içinde yaptıkları bir takım ritüeller sırasında da e, bunu bunu kullandıklarını biliyoruz.
evet.
Evet.
E, bu konuda biliyorsunuz Ankara kültürü e, hakkında çok geniş e, bir e, şeyi olan e, Haluk Balaban.
Tabii.
Haluk Balaban diyor ki tahrini e, Hacı Hoca e, ve e, inanan kesim başka amaçla, e, meyhaneci takımı da bir başka
Güzel.
Doğru, doğru.
amaçla kullanır diyor.
Çok güzel.
Çünkü tahrinin içinde ne var?
Anason.
Anason var.
Evet. Müthiş müthiş bir rayiye.
Anason evet rahatlatıcı. Hatta biraz sonra bahsedeceğiz. Tahrinin faydalarını saymakla bitmiyor. Ve yeşil altın diye nitelendiren haberler de var. Ve tahrinle ilgili çok ciddi araştırmayı Kamil Toygar ve Nimet Hanım çok güzel Türk Mutfak Kültürü ve Üzerine Araştırmalar adlı eserin dokuzuncu cildinde bahsetmişler iki bin iki yılında.
Çok güzel.
Yani e, bu çok önemli bir araştırma. Türk Mutfak Kültürü Üzerine Araştırmalar iki bin iki yılında Kamil Bey e, tahrin üzerine e, çok güzel bir makale yazmış dokuzuncu cilde.
Anadolu'da da yaygın değil mi? Aslında mesela Erzurum, Erzincan bölgesinin de önemli bir şeyi, bitkisi.
A, tabii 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 çok Erzurum, Erzincan, Gümüşhane e, ama Ankara'da çok özel bir yeri var.
Evet.
Ankaralılar tahrine çok e, manevi bir e, ha, hava veriyorlar ve duayla ekiyorlar.
Evet, evet. Ha, Yasin suresiyle Yasin okuyarak dikerlermiş. Bu yani büyüklerimizden duyduğumuz.
Ne güzel.
Evet.
Siz de öyle, siz de öyle dikiyorsunuz, değil mi? Siz de öyle dikiyorsunuz, değil mi?
Aynen biz de öyle dikiyoruz.
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi Yaşar amca?
En az on seneden fazla.
Ha, aslında yeni yapıyorsunuz.
Bunu tabii yeni.
Siz yani aslında genç görünüyorsunuz ama
Yani yeni yapıyoruz. Çünkü daha önce bilmiyorduk. Şu yakında komşumuz var. Ondan istedik aldık. Üç sıradan başladık. Bunu gün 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 çoğalttık.
bu tohumdan mı yürüyor yoksa
Yok, kökten.
kökten?
Kökten.
Ne yapıyorsunuz bunu, şu kökü?
Kökten.
İzleyicilerimiz şu anda izliyorlar bizi.
Bu tamam.
Ee,
Şimdi, şimdi bu koku yerini hazırlıyoruz. Tarım mesela normal dikmelik vaziyete geldiği zaman onu söküyoruz.
hı hı. Hı hı.
Tekrar ayırıyoruz.
Hı.
Ayırıyoruz, dikiyoruz, suyunu veriyoruz.
Yani mesela şu bir, bir tane şey, bir top yaklaşık sekiz on taneye bölünerek devam ediyor.
E, tabii o şeyin çokluğuna göre değişiyor.
Bu, bu hangi hangi ayda başlıyor bu?
Bu Mart'ta başlıyor.
Hı hı.
Mart ayında başlıyor bu ek, ekim işi.
Diki, dikimi başlıyor. Hı hı.
Çünkü e, e, Mart'tan önce Şubat'ta mesela bu üstleri kuru oluyor. Bu daha e, büyük oluyor.
Hı hı.
Kuruyor. O kuruları e, dibinden tekrar patlıyor.
Güzel.
Patladığı zaman biz onları, o kurularını kesip atıyoruz.
Anladım.
Telef ediyoruz. Ondan sonra çapasını yapıyoruz. Otunu alıyoruz. Öyle yetiştiriyoruz. Havaların iyi gitmesine bağlı. Bu sene havalar iyi gitmedi. Soğuk gitti.
Hı hı.
Ee, soğuk aldı.
Hı.
Buralar mesela çok güzel oldu. Bu yukarı taraflar soğuk aldı. Ondan şey, geçen sene daha güzeldi.
Ama ama bu sözünü ettiğiniz şey bütün Anadolu'yu etkiledi. Bütün meyve ağaçları bundan çok etkilendiler.
E, tabii dondan hep dondan etkilendi tabii.
Büyük bir don faciasıydı bu, evet.
Ben dün bir şey daha duydum.
Hı.
Onu da söyleyeyim size. E, bunu yaşayan birisi.
Hı hı.
Arabayla diyor yola gidiyorum diyor. Yola giderken diyor yanında da diyor tarhun vardı. Giderken de yiyorum diyor bunu diyor.
Hı.
Çevirmeye girdim diyor. Trafik, emniyet.
Oo. Alkol şey yapar, promil çıkarır.
Ha, ha, ağzının kokusundan sen alkollüsün dedi diyor. Bunu diyor şey üfletti diyor o makineye.
Çıktı mı? Ha, çıkmadı, tamam.
Çıkmamış. Çıkmadı. O da inanamadı diyor. Trafik polisi. Ondan sonra artık
Aslında çıkan şey akciğerlerinden gelen havayla birlikte karışarak e, alkol arıyorlar. E tabii bu ciğerlere gitmiyor tabii. Bu mideye gidiyor. Onun çıkmaması normal ama ama kokusu kokusu bu, evet.
<laughs> normal işte bunu da bunu duyduk. Faydaları saymakla bitmiyor.
Hı hı.
Çok çok faydalı.
Ne ne faydası var?
Mesela nasıl diyeyim, kansere kadar faydaları var.
Hı.
İnternetten mesela ben bütün otları yerim, severim, baktırırım.
Hı hı.
Neye faydası var diye. Faydaları saymakla bitmiyor.
Güzel. Bir kere ağız ağızı düzenlediği söyleniyor tarhun otunun. Genellikle de e, çiğ de tüketiliyor zaten, değil mi?
Tabii harika.
Sabah kahvaltısında bu domatesin, peynirin yanında.
Harika, harika. Hemen hemen yani bir gün yemesem ikinci gün mutlaka.
Çok güzel.
Bir de yerinde tazesi daha başka oluyor.
Değil mi? Ben de burada.
Bana gelenler, alanlar yani en az on bağ istiyorlar.
Hmm.
Fiyatı da pahalı.
Öyle mi?
Evet.
Ne kadar bunun fiyatı?
Ben şu anda otuz beş liraya veriyorum.
Hmm. Nesini?
Bir demedini.
Bağına bir demet.
Bir demedini.
Bir demeti.
Şimdi karşıdan başka akrabalarım falan diyorlar. E, satılıyor madem elli lira diyorlar.
Hmm.
Olur mu diyorum. Benim vicdanım el vermiyor.
Anladım, anladım.
Yeter.
Bunun böyle bir emeği de var.
Tabii.
Evet. Evet hocam, faydaları.
Şimdi, şimdi tabii Yaşar Bey e, tarhunun faydaları dedi ama şöyle tarhunun faydalarını aslında kısaca kan şekerini düşürmeye yardımcı olur.
Evet. Çok teşekkür.
Sağlıklı uykuyu destekleyerek uyku düzenini sağlar. Vücuttaki leptin seviyelerini azaltarak iştahın artmasına yardımcı olur.
Osteoartrit gibi hastalıkların neden olduğu ağrının hafiflemesinde etkilidir.
Oo.
Uyku kalitesini artırır. Sadece bunlar bile tahrinin ne kadar önemli bir şey olduğunu anlatıyor.
Tek, tek başına yeter.
Şimdi tabi botanikteki adı Artemisia dracunculus.
Hı hı.
Dracunculus olarak bilinen tahrin ülkemizde diğer adları tarhun, tarhin, terhun şeklinde geçiyor. Pelin otu diyenler de var. Ya, evet.
Osman, Osmanlı Sarayı'nda da Terhuni diye geçiyor.
Evet, yazılı kaynaklardan edindiğimiz bilgilere göre tahrin bileşikgiller familyasındandır. Ana yurdu Sibirya'dır.
Evet.
Şimdi e, Ankara kültürüyle ilgili da biraz önce bahsettiğim gibi e, Kamil Toygar yaptığı araştırmada e, benim de çocuklarını tanıdığım e, Kadriye Öney hanımefendi e, şöyle bir şey anlatmış onlara. Ankara mutfak kültürüne vakıf aile dostumuz Kadriye Öney çocukluğunda babası rahmetli Nuh amca ile katıldığı dualı yemekli bir tahrin ekme törenini şöyle anlatmış.
Hmm.
sekiz on yaşlarında bir çocuktum. Şimdilerde Ankara Hastanesi'nin önünden sitelere giden yolun bulunduğu yerde Ankara Hastanesi'nin karşısında o tarihlerde açıktan akan Hatip Çayı'nın kıyısında sebze bahçeleri vardı. Domates, biber, patlıcan ve benzeri sebzeler yanında en çok ekilen bitki biz Ankaralıların çok sevdiği tahrin otuydu. Yani Ankara'nın göbeğinde tahrin otu. Tahrin ekimi mutlaka dualı olurdu. Çok yıllık bir bitki olmasına rağmen yedi yıl sonra değiştirilmesi adettendi.
Hmm.
Evet.
Bir bahar günü sanıyorum Nisan ayında babam ve bostan sahipleri tahrin değiştirmeye gideceklerdi. Kız olmama rağmen ben de babamın peşine takıldım. Kalabalık bir hayli fazlaydı. Tanıyabildiğim kadarıyla komşu bostan sahipleri de vardı. Caminin imamıyla birlikte tahrin tarlasına vardık. Hoca efendi dualar okudu. Eski kart olmuş tahrinler söküldü. Yenileri dua ile dikildi.
Çok hoş.
Ürünün bol olması dileğinde bulunuldu.
Çok hoş.
Bostan sahipleri misafirlerine Ankara'nın gözde yemeği, Ankara tavası ve diğer yemeklerden de ikram ettiler diyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Rahmetli Şeref Erdoğdu da Hatip Çayı'nı anlatırken çay boyundaki bağ ve bahçelere temas ediyor. Sadece Ankara'da yetişen ve doğa ile ekilen baharatlı bir bitki türü vardır. Adına tahrin derler diye kayıt altına alıyor. Şimdi tabii e, Ankaralılar kadar dediğimiz gibi işin ucu ta Sibirya'ya kadar, ta Fransa, Paris'e kadar dayanıyor. Bu konuda çok güzel bir makale yazmış İsenbike Togan hanımefendi. O da Tarih adlı dergisinde iki bin yirmi üç yılında. Bakın o da şöyle çok güzel bir şey anlatıyor. Doğduğu yerin kokusu olarak da algılanan tarhun otunun göçebe geçmişi olan halklar arasında özel bir yeri vardır. Türkiye'ye yerleşen Altaylı Kazaklardan birine ata yurdunuzda en çok neyi özlüyorsunuz diye sorunca Jusan yanıtını almıştım.
Rusan, evet.
Jusan, Jusan.
Bizim tarhun dediğimiz.
Evet. Pelin otu, polin, erim, yavşan, jusan, hozi bu otun Rusçadan Türkçe, Moğolca ve Çince'ye kadar aldığı farklı adlardan bazıları. on üçüncü yüzyıl olaylarını ele alan bir Rus kronikliğinde de bir pasaj var. Çok önemli bu, bu da bence.
Çok hoş bir hikaye.
Vatan özlemini koku ile ifade edilmesini canlı bir şekilde gözümüzün önüne seriyor. Kiev hakimi Vladimir, İsmailoğulları diye adlandırdıkları Kıpçakları yeniyor. Don Havzası'na hakim olur. Kıpçakların hanı Otrok, Kafkaslara doğru kaçar ve Abazalara sığınır. Don Havzası'ndan ancak Sırçan Han kalmıştır. Aradan zaman geçer, Vladimir ölür. Bunun üzerine Sırçan Han, Orya adlı ozanı ağabeyi Ortok'a göndermeye karar verir ve ozana önce onu benim ağzımdan Vladimir öldü, dön artık ey kardeşim, ana vatanına geri dön sözlerini söyle. Sonra da bizim Kıpçak Kuman türkülerimizden oku diyor. Eğer buna rağmen geri dönmezse o zaman engin bozkırlarımızın bu pelin, erim, jusan otunu götür ve ona koklat der. Otrakan otu koklayınca gözlerinden yaş gelir ve insanın vatanında ölmesi ya da ellerden şan şeref sahibi olmasından çok daha iyidir diyerek ana yurduna geri döner.
Çok hoş. Hoş bir hikaye.
Çok güzel.
Düşünün yani e, Kazaklar e, o otu koklayınca vatan kokusunu alıyor.
Düşünün. Hmm, demek tabii seviyorlar.
Ve o geri dönmeye karar veriyor.
Doğru.
Evet hocam, e, programımızı sonlandıracağız. Bununla ilgili başka neler söylemek istersiniz?
Bununla ilgili başka neler söylemek isteriz? İşte ben yetiştirmesini kökten yapıyoruz.
Güzel.
Kökten çoğaltıyoruz. Benim bildiğim bizde üç senede bir değiştiriyor.
Hı hı. Hı.
Çünkü kökler kalınlaştığı zaman kartlaşıyor ve olmuyor.
Hı.
Bir de bu sert oluyor.
Bir de biz bu çok yalnız şey bereketli bir topraktayız. Bilmiyorum, yanılmıyorsam burası altı yedi metre kazınca su çıkan bir arazi. Değil mi? Çok kıymetli bir yer.
Çok kıymetli. üç metre.
Öyle mi? üç metre.
Tabii bu aşağı taraflarda bahçem kuyumuz var. İki, iki tane pancar motor çalışıyor, yeterli.
Anladım.
Yetiyor. Biz damlama sistemi yaptık.
Yapıyorsun. Güzel.
Çok çok rahat oluyor.
Güzel.
Böyle hayatımızı sürdürüyoruz ve çok çok memnunuz. Gelen bitkilerimi de pazara götürmeden, hale götürmeden burada telafi ediyorum.
Anladım. Anladım.
En son zamanlarda e, kartlaşacağı zaman hale götürüyorum.
Orada müşterim var, ona veriyorum.
Peki. Ellerinize, kollarınıza sağlık başkanım.
Bu konuda bu konuda e, Profesör Doktor Raci Bademli Hoca var.
Kapanırken
O, e, evet, şey plancısı ama Ankara üzerine birçok çalışmalar yapmış.
hmm, beni de çok şaşırttı hakikaten. Yani şey plancısı
E, bir çok güzel makale yazmış ama makalesini henüz bulamadık. Diyor ki
makale bir kitapçığa dönüştürülmüş değil mi? Ondan bahsediyor.
belki e, evet küçük bir kitapçıkta olabilir diyor bir arkadaşımız. E, Raci Bademli tarhun otunun Ankara kimliğini tanımladığını söylüyor. Ve tarhun otunu sahiplenmeye ya da tarhun otu ve Ankara kimliği adlı bir yazısı var ve orada o da tahrine e, işaret etmiş. E, keza gene bu İsenbike Togan hanımefendi benim de diyor aslında tarlada biten tarhun otu ile tanışmama Baş Kürdistan vesile oldu.
Al işte.
Baş Kürdistan.
Al işte. Tabii tabii.
Araba ile gidiyorduk.
Türkmen, Türkmenistan'ın üstü.
Yol boyunca tarlalardan gelen kokuyu merak etmiş, arabayı durdurup etrafı koklamış ve bu nedir diye sormuştum. Sanki herkesin bildiği bir şeymiş gibi erim demişlerdi. Bak o da orada da erim.
Hmm, bir adı da o. Evet.
Erim otu diyorlar Baş Kürdistan'da.
Doğrudur.
Gerçekten bütün ovayı kaplıyordu. Koku bizim Ankara pazarında satılan taze tarhun otu bu kokuyu küçük ölçekte yansıtıyordu. Belki de bu nedenle bizim kentli arkadaşlar da taze tarhun otundan hiç bahsetmemişlerdi. Aslında kırsal, kırsal iklimiyle Ankara'yı Orta Asya'ya bağlayan birçok kültürel unsur, unsurdan biri olan tarhunun Raci Bademli'nin ifadesiyle beni Anadolu'ya, Ankara'ya bağlayan elle tutulmaz, gözle görülmez kültür sevgi bağlarından bir tanesi olarak sevgi ve özlemi en güzel bir şekilde yansıtır. Yani tarhun otunun e, ne güzel bir tarihi değeri olduğunu bir kere daha anlatıyor ve Baş Kürdistan'da erim otunun her yeri kokusunun kapladığını söylüyor.
Bizi
Ee, zaten hocam şey var, Ankara'nın isimleriyle ilgili rivayet çok muhteliftir, değişik çalışmalar var. Ama mesela Ankara isminin bir haliyle de Hazar'ın e, doğu bölgesinde bizim iki meşhur nehrimizin oluşturduğu havzada e, nehirler ve adalardan oluşan bir parçaya da Ankara denir zaten.
Evet.
Yani bir isim benzerliğimiz de var, e, duygusal yakınlıklarımız da var. E, işin içine bir de e, Tarhuni diye böyle bir e, nefasette katıldı.
Evet, bir de şöyle, şöyle şunu da katalım mı?
Söyle.
Evet. Ankaralıların e, Suzuki diye süzük mezesi var.
Süzük.
Süzük.
Hmm.
süzük,
Alkol,
Süzük.
süzük ne oluyor?
alkolle beraber.
Evet.
Evet.
Ha, onu
Ankara'mızın unuttuğu cümbüş
Hmm.
söylüyorlar.
cümbüş muhabbet gecelerinin vazgeçilmezi diyor e, Haluk Bey, Haluk Balaban. Süzük mezesi. Onun da tarifini yapıyor. Dört yemek kaşığı yağlı süzme yoğurt ve e, bir cimcik tuz, bir tatlı kaşığı sumak, yarım kaşık kimyon, bir kat tatlı kaşığı tahrin, kuru tahrin, e, bir diş iyice ezilmiş sarımsak, iki yemek kaşığı susam, Ve iki yemek kaşığı zeytinyağıyla yapılır diyoruz. Ee, bu süzük mezesi.
Son, son cümleyi de şöyle söyleyeyim hocam. Bu o kadar kıymetli bir şey ki bunu da en sona sakladım. Ee, biz de aslında yaşlanıyoruz. E, bunun en iyi geldiği yerde tarhun otunun bunamayı önlüyor.
Evet.
Evet, bunamayı önlüyor.
Ha, bunu bunu
Bunamayı önlüyor.
Evet.
ben de e, bilmiyordum.
Evet.
Gelen arkadaşlara, müşterilerime özellikle söylüyorum.
Evet.
Ankara'nın diyorum kadını erkeğe sabahleyin aç karnına yedikleri zaman bu olay olmuyormuş diyorum.
Evet, bunamıyorlar.
Evet.
Bunu hem bulamıyorlar. <laughs> Bunu da duydum.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum bizi burada ağırladığınız için.
Bizim bizim e, buraya da daha çok biz önce ekmezdik. İşte bir on sene sonra ekmeye başladık.
Hı hı.
Şey Kalaba, Keçiören Kalaba'dan onlar ekerlerdi.
Hı. Anladım.
Onlardan duyduk. Yani kökeni bize de oradan geldi.
Anladım. O, o, oraya da muhtemelen zaten buradan gitmiştir. Hacı Bayram zaten burada yetiştiriyordu bunları.
Evet.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ee, Ankara e, kültürüne e, çok ciddi bir katkı yaptığınızı düşünüyorum açıkçası bütün eylemlerinizle. Ama bu tarhun otu meselesi de çok önemli bir şey oldu. Katkı oldu. Ee, bu, bu, buna ilişkin biraz daha derinlemesine bilgiyi Sayın Balaban'la yapacağımız bir başka söyleşte de derinleştiririz.
Evet. Ankara'nın gizlenenleri bitmiyor.
Bitmiyor, hiç bitmeyecek.
Ce cehri otu var bir de.
Öyle mi?
Cehri var.
Peki, peki, peki.
Ce cehri. <laughs> Oldu, görüşmek üzere.
Tabii.
Evet, bir başka Gizlenenin Peşinde programında yeniden bir arada olmak umuduyla. Hoşça kalın.